Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda non-action verbs'lardan bahsedeceğiz. Evet, küçük açıklamalar var burada. Some verbs are not used in progressive tenses. These verbs are called non-action verbs. Yani bazı fiiller progressive ya da continuous tense'lerle kullanamıyor. Çünkü bunlar anlam olarak continuous durum içermiyor. Ya da işte bir eylem, bir hareket, bir iş bildirmiyor. İçinde bir action olmadığı için bunlara non-action verbs deniyor. Bir fiilin anlamında action anlamı yoksa o zaman biz bunları continuous tense'lerle değil, sadece simple tense'lerle kullanabiliriz. Bakın burada bazı örnekler var. İşte I know Miss Chen demiş mesela. Miss Chen'i tanıyorum, biliyorum. Biliyorum diyorum. Hani şu anda yaptığım bir şey değil bu. Şu anda biliyor olmama rağmen. Genel bir ifade. O yüzden I am knowing incorrect, yani yanlış olur. I'm hungry, I want a sandwich. I am wanting a sandwich olarak kullanamam. Bunu zaten hiç duymamışsınızdır. Kulağınıza hiç I am wanting diye bir şey gelmemiştir. This book belongs to Michael. Belong, ait olmaktı. Bu kitap Mikail'e ait derken ait olmak, hani devamlı yapılan bir şey olmadığı için, bir sürece yayılan bir şey olmadığı için continuous tense'te kullanamam. Ve burada küçük bir liste var bakın. En yaygın olarak kullanılan non-action verb'ler. Hear var, see, sound, believe, think, understand, know, be, exist var, own, have, possess, belong, sonra need, want, prefer, like, love, hate, forget ve remember var. Bunların arasında bakın dikkatinizi çekmiştir belki. İki tane artı işaretli var. Bu fiilleri ben action olarak da non-action olarak da kullanabiliyorum. I think that grammar is easy. Burada D örneğinde when think means believe, it is non-progressive. Eğer inanmak anlamında, yani bence diye fikrimizi belirttiğimiz bir durum varsa think fiili non-progressive'dir. Yani non-action'dır. Böyle olunca da continuous tense'lerle kullanılmaz. E örneğine bakın. I am thinking about grammar right now. Şu anda grameri düşünüyorum. Bir tane sevgili telefonda konuşuyor mesela. Bir diyor ki şu anda kimin düşünüyorsun? Şu anda neyi düşünüyorsun? Hayır, ben şu anda seni düşünüyorum. Aa, hayır, ben seni şu anda. İşte bu muhabbetteki think, düşünmek artık continuous tense ile kullanılabilir. Çünkü şu anda ne yaptığımı anlatıyorum. Süreç içinde olan bir şeyi anlatıyorum. Sonra Tom has a car. Biliyorsunuz have fiilinin bir sürü anlamı var. Bu anlamlardan biri de sahip olmak. Eğer ben have fiilini sahip olmak anlamında kullanırsam O zaman bunu action verb olarak kullanamıyorum. Yani continuous tense'lerle kullanamıyorum. Yani Tom has a car derken Tom is having a car olmazdı. Sahip olmak anlamında kullandığımız have fiili continuous tense'lerle kullanılmaz. Her zaman simple'dır. Ama have'i başka anlamlarla kullanırsak bunu continuous tense'de kullanabiliriz. Mesela I'm having a good time. İyi zaman geçiriyorum. Hani burada geçirmek anlamında. Başka birkaç anlam daha var. Have a bad time, kötü zaman geçirmek. Have trouble, sıkıntı yaşamak. Have a problem, problem yaşamak. Sonra have company, refakatçisi olmak. Have an operation, ameliyat olmak. Have lunch, have breakfast, have dinner. Sonra have a shower, have a break gibi ifadelerle ben bunu continuous tense'te kullanabilirim. Sadece sahip olmak anlamındaysa o zaman have fiilini continuous tense'te kullanamam. Bu non-action verb dediğimiz ifadelerin başka isimleri de var. Görüyorsunuz burada demiş. Non-action verbs are also called stative verbs or non-progressive verbs. Yani durum bildiren fiiller ya da devamlılık içermeyen fiiller olarak da adlandırılabiliyor. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.